Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Collect Robux sitesinden bahsetmek istiyorum. Collect Robux sayesinde arkadaşlar bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Hemen Get Started Now'a tıklayarak buradan Roblox username'inizi seçip link account'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Earn Points kısmına tıklayıp buradan Search 1, Search 2, Searches kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar bedavaya puan kazanabilirsiniz. 1 puan 1 Robux değerinde arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar üst bölgede bulunan mor kısmından Codes'a tıklayıp arkadaşlar buradan Redeem Codes'a bu videoya özel sadece 500 kişinin kullanacağı Yusuf Roblox kodundan arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hemen Redeem'a tıklayarak gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code for 1 point size böyle bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir puanımız hemen hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıklamada bulunan ve yorumlara sabitlediğim linkler hemen Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. PUBG kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok 41 yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videosuyla da birlikteyiz arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce bakın arkadaşlar, eğer kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum atmayanların inşallah Roblox hesabı kapanır. İnşallah bir daha asla Roblox'a giremezler arkadaşlar diyorum. Yani bunu demesem yapmıyorsunuz abi. Eyvallah eyvallah ama ben bunu yine de bunu söylüyorum. Bunu yapmayan kardeşlerimiz büyük ayıp etmiş olur bu arada arkadaşlar. Güzel bir şekilde Discord sunucumuza da aynı şekilde katılmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuz açıklama linkinde var. Ayrıca de Roblox grubuma da katılabilirsiniz. Bedavaya Robux kazanıyorsunuz Roblox grubundan. Ve ayrıca de arkadaşlar eğer ki Discord'umuza katılıyorsanız Discord'umuzdan hem Robux hem de pet kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bedavaya petler de dağıtıyoruz Discord'umuzda. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar biliyorsunuz her zamanki gibi klasik bir şekilde. Son video pek fazla merak gelmemiş. Anlamadım niye izlenmedi. Yine de bir şey demiyorum arkadaşlar. Eyvallah eyvallah diyorum, geçiyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar fuse makinemizin hemen yanına gidiyoruz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Birkaç tane taktik öğrendim. Bugün bir Az önce daha doğrusu bir kardeşimiz söyledi. Abi dedi, 3 tane Werewolf dedi. Birleştirirsen dedi, sana en iyi petin Rainbow halini veriyor dedi. Ben şimdi merak ettiğimden dolayı arkadaşlar, şimdi 3 tane şöyle bir şey basacağım. Dark Matter ama Legendary var. Ben de şu Grim Reaper'ların Legendary'si var. Bir tane de bu Epic var Werewolf'un. Bakalım eğer öyle bir şey oluyorsa ben devam edeceğim basmaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Werewolf'tan bir tane, iki tane de The Grim Reaper'dan basıyorum. Bakacağım bir yere eğer ki çocuğun dediği doğru mu? Ama ilk önce şunları tekrardan biliyorsunuz ki arkadaşlar çıkartmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar en iyi pet'in Dark Matter halini yaptım. 309 milyon olarak görünüyor, haberiniz olsun. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya tekrardan giriyorum. Bir tane Werewolf, iki tane de The Grim Reaper'ın Legendary'sini fuse'ladığımız zaman bize acaba onu verecek mi? Bastım arkadaşlar. Ne? Nasıl yani? 4 tane bundan bassam. Evet, olmuyor hiçbir şekilde. Evet, teşekkür ederim abi, cidden. <laughs> Olmuyormuş arkadaşlar. Verilen taktik yanlışmış. Evet, olmuyor. Biz arkadaşlar sizlere şimdi göstermek istediğim şey en iyi yumurtanın, yani yeni çıkan en iyi yumurtanın ikinci yumurtası. Yani birincisini pek fazla umursayacağınızı kimsenin sanmıyorum. Hatta daha doğrusu bunları da pek fazla göstermek gibi bir düşüncem yok ama tekrardan yine göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlardan 3 tane basarsak bize ne veriyormuş bakalım hemen. Charlie veriyormuş. Charlie de neymiş? Kaç milyonluk petmiş? 614 milyon. Bizim bastıklarımız 300 milyon. 3 tanesini basıyoruz. Evet, pek fazla kar değil. Bir tekrardan 3 tane basıyorum. Bu sefer de basic mi verdi? Nasıl yani? Bir sonraki yumurtanın basic'ini verdi. Tamam. 3 tane bir daha fuse'larsak ne veriyor? Bu sefer de Blue the Alien Basic Golden. Bu önceki yumurtanın kimi şimdi yani? Tamam. 3 tane daha fuse'layalım. Ne veriyormuş? Bir tane daha aynı şekilde verdi. Bir 3 tane daha fuse'layalım arkadaşlar. Evet. Bunları veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz zaman 3 tane fuse'ladığımız zaman şunlardan şu Glebe the Alien arkadaşlar bu petten, basic petinden 3 tane fuse'larsınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu 614 milyonluk Blue bir Rainbow halini veriyor ve Jelly Alien'ın basic halini veriyor ve ayrıca de Blue the Alien'ın Golden halini veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. 614 milyon ve 500 milyon arasında gidip gidip geliyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şunları tekrardan bir çıkartayım. Evet, şimdi burada arkadaşlar bunlardan bir 4 tane fuse'lamayı deneyeceğim. 4 tane fuse'larsam evet bana 578 milyonluk Stacked Cat verdi. Bu önceki güncellemelerde kalmamış mıydı ya? Gitmedim onlar. Tamam, 4 tane fuse'ladık. Evet, bir sonraki petin basic'ini verdi. Tekrardan fuse'layalım arkadaşlar. Ne verdi? Ana yine şey verdi lan. Ama Stacked Dog verdi bu sefer. Tamam, bir 4 tane daha fuse'layalım arkadaşlar. Yine ne verdi? Evet, bu sefer de 621 milyonluk Blue 1 verdi. 4 tane fuse'larsak demek ki böyle oluyormuş arkadaşlar. Evet, bakıyorum bir tane daha. Evet, böyle arkadaşlar. Stacked Dogs, Blue 1 ve Stacked Cat ve ayrıca de Jelly Jean, Jelly Alien'ı veriyormuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta bir tane daha sırf sizin için. Şimdi fuse'layacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 523 milyonluk Jelly Alien'ı veriyor. Yani 4 tane fuse'ladığım zaman bir sonraki petin şeyini verebiliyormuş, basic'ini. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde bunlardan daha ne kadar basabiliriz? Mesela ben en iyi taktik olarak 8 tanesini falan basacağım. Şu an bakayım. 8 tanesine basınca Glebo the Alien'ın basic hali 900 milyon. Biz bundan aldık mı daha önce, onu merak ediyorum ben şu an. Evet, bundan bizden varmış bayağı bir fazla. Bunları veriyor arkadaşlar klasik olarak, haberiniz olsun. Hatta bir 3 tane daha fuse'ladığım zaman gördüğünüz üzere ne verdi bana? Tekrardan bir pet verdi ama peti göremedim galiba. Hangi petmiş o? Evet, göremedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar bunlardan böyle yaparsanız böyle çıkıyor. Şunu da bir kaldırayım yani. Evet, şimdi biz en güçlü yumurtanın basic'ten arkadaşlar. Zaten aslında bunları göstermem gerekiyordu ama size yine de diğerlerini de göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar bu en iyi yumurtanın basic yumurtalarını, işte basic egg'lerini yaparsak arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela Global Alien, oha 926 milyonluk mu verdi? Ama bu 3 tanesini topladığımız zaman evet etmiyor hiçbir şekilde ama tekrardan 3 tanesine basalım. Tekrardan bastım ve yine aynı şekilde çıktı. Bakalım 3 tane bir daha fuse'layalım. Evet, bu sefer farklı bir şey çıktı. Ne bu? Oha! Rare verdi. Alien Erechant. Oha! Çok iyiymiş bu bu arada. 3 tane daha fuse'layalım arkadaşlar. Bakalım bize daha ne verecek? Evet, yine aynı petten verdi. Yine aynı petten verdi. Yine aynı petten verdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu en iyi yumurtanın basic'leri. Şu gördüğünüz arkadaşlar Jelly Alien'ın basic hallerini arkadaşlar 3 tane fuse'larsak gördüğünüz gibi Global Alien'ın golden halinin veriyor. Ve ayrıca de Alien Erechant'ı veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle arkadaşlar tekrardan şunları bir çıkartalım. Şöyle makinemize giriyoruz hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar tekrardan dörtlü dörtlü basacağım. Evet, bir tane normal verdi. Dediğim gibi yine aynı şekilde Global Alien veriyor. Dörtlülerde Global Alien mı veriyor cidden? Bakıyorum 4 tane basıyorum sürekli ama birazcık daha iyi bir şey çıkmasını bekliyordum ki evet, Global Alien'ın Rainbow hali çıktı. Yok, bu Blue Alien arkadaşlar, pardon. Bu Blue Alien. Şimdi 4 tanesini tekrardan fuse'larsam ne verecek? Yine aynı şekilde Global Alien verdi. Tekrardan 4 tane fuse'larsam yine aynı şekilde verdi. Tekrardan 4 tane fuse'larsam yine bunu veriyor. Şimdi tamam, bunlar çıkıyormuş arkadaşlar. Jelly Alien'ın arkadaşlar 4 tanesini fuse'larsak arkadaşlar gördüğünüz gibi Blue Alien'ın Rainbow halini ve ayrıca de Global Alien'ın Golden halinden kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrardan bunları çıkartalım. Şöyle makinemize tekrardan giriyoruz arkadaşlar. Ben 6 tane denemek istiyorum. 6 tane ile ne çıkıyor? Oha. Jelly Alien'ın Golden halini verdi. 6 tane ile. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakın tekrardan 6 tane basıyorum. 6 tane ile evet, bunun golden'ını veriyormuş arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Bu arada bunu öğrendiğimiz iyi oldu. 6 tane bundan basarsak dediğim anda evet, Blue Alien'ın Rainbow halini de veriyormuş. Tamam, o kadar da kötü değil. Tekrardan bir 4 tane basalım. Yine mi farklı bir pet verdi? Evet, Global Alien verdi bu sefer de. Yani onu istemiyordum ben ama biraz karışık aslında. Tekrardan yine aynısını verdi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Basic şu Jelly Alien'ın basic hali arkadaşlar bize bunları veriyor. Rainbow hallerini arkadaşlar gördüğünüz gibi Blue Alien'ın Rainbow halini, Global Alien'ın Golden halini ve ayrıca de Jelly Alien'ın Golden halini veriyor. Bu arada Jelly Alien da basic'miş. Bunların hepsi de basic'miş. Bunları veriyormuş. Şimdi bunları da çıkartalım. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir psikopatlık yapacağım. 8 tane basarsak ne verir bize diye düşünüyorum. 8 tane de bunu veriyormuş. Devam. Ya onu veriyormuş. Tamam. Evet arkadaşlar, yani 8 tane de bunları veriyor. Pek fazla gerek yok aslında bunlara. Ben bir 12 taneli fuse'u deneyeceğim. Genelde 12 tane fuse daha iyi şeyler veriyor bize. Ben bir deneyeyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunları denememin sebebi sizlere daha iyi şeyler çıkartabilmek. Siz denemeniz yerine ben deniyorum. Ben yakıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden daha iyi bence, güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Bir daha 12 tane fuse'larsak evet bunu veriyor. Bir daha 12 tane fuse'larsak ne veriyor bakalım hemen. Bir daha onu verdi. Oha arkadaşlar. Yani 12 tanesini fuse'ladığımız zaman en iyi yumurtanın basic'ini Glabredo Alien'ın Rainbow halini veriyor. Bu da basic aynı şekilde ama Alien Arachnt'ın Golden halini de verdi az önce bana 3 milyonluk. Şunlardan yani bakın bunları 12 tanesini birleştirdiğim zaman bana verdiği fuse'a bakar mısınız? Yani ya ama bunun olasılığı galiba çok düşük. Yapacak bir şey yok ama her şey için bir bedel ödenmeli. Deneyerek arkadaşlar bunlar çıkıyor. Haberiniz olsun. Arada bir rare hali çıkıyor bu Alien Arachnt'ın. Diğer türlü full rainbow çıkıyor basic şu Glabredo Alien'ın. Şimdi arkadaşlar ben bunları da bir çıkartayım. Şunların basic hallerini arkadaşlar bence iyi bir şekilde kafamıza kazıdık. Şimdi arkadaşlar basic hallerinden çıkalım. Evet arkadaşlar 3 tane Astronaut Cat fuse'ladığımız zaman da aha ne alaka? Blurred Axolotl mı veriyor? Ne alaka abi ya? Astronotlardan 3 tane fuse'ladığımız zaman Blurred Axolotl veriyor. Neyse dur bir dakika, şunlardan da 3 tane fuse'lasam. Aa dur bir dakika. Farklı farklı şeyler fuse'larsak eğer daha iyi şeyler de alabiliyoruz bu arada. Ben bir tane bundan basacağım mesela. Dur lan öyle değil. Heh. Şunu bir çıkartayım. Yeni taktikler öğreniyoruz arkadaşlar şu anda bakın. Bir tane bundan basacağım mesela. Bir tane bundan, bir tane de bundan basarsam ne verir bana? Şun, oha ne diyorsun sen ya? Bunları çıkartmak için böyle kolay değil mi varmış? Şimdi mesela bir tane bundan bastım. Bir tane bundan, bir tane bundan basınca ne verdi? Golden halini verdi. Oha. Tamam. Bir tane bundan basalım. Bir tane bundan, bir tane bundan bir daha yapalım. Bu sefer de Jelly Alien'ın golden halini verdi. Bir şey diyeceğim. Güzel taktikler buluyoruz bu arada arkadaşlar. Şimdi 3 tane bunlardan fuse'larsam bana ne verecek? Yine aynı şekilde bunlardan veriyormuş. Jelly Alien'ın golden halini. Şu Glibado Alien'ın arkadaşlar bu arada. Bir daha fuse'layalım. Hızlı bir şekilde ne verdi? Aha, Mewdo Alien Rainbow halini verdi. Bu arada Rare o. Arkadaşlar haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bunların bir 3 tanesini fuse'layalım. Alien Arachnt'ın 3 tanesini fuse'ladığımız zaman bize ne verdi? Astronaut Cat Golden verdi. Ne? Bir daha 3 tane fuse'layalım. Yine aynı şekilde Astronaut Cat verdi Golden halini. Bir daha 3 tane fuse'layalım. Bu sefer de aha, farklı bir şey verdi bak. Bu sefer Jelly Alien'ın Golden halini verdi arkadaşlar.
Şimdi bunların 4 tanesini basarsak arkadaşlar ne veriyormuş bize? Evet, Meebo the Alien arkadaşlar Rare Rainbow halini veriyormuş. Bir 4 tane abi bunlardan basmayacaktık. Ama bir şey diyeceğim. Dur lan, şunlardan 6 tane bassak. Glebe the Alien'ın arkadaşlar 6 tane Golden haline basarsak bize ne veriyormuş? Evet, Glebe the Alien veriyormuş. Yine aynı şekilde bunlar o kadar da kötü değil arkadaşlar bu arada. Fuse taktiklerini göstermemin amacı en iyi petlere ulaşabilmeniz arkadaşlar. En kötü petleri nasıl iyi bir şekilde kullanabileceğinizi gösteriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun bir karşılığında bir like atarsınız, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 6 tane bastığımız zaman Stacked Dominus Legendary ne? 6 tane Alien Erachant basarsak arkadaşlar bize verdiği şey bu. O nasıl değişti lan bu sefer de? Tamam. Dur bakalım. Evet. Alien Axolotl'dan arkadaşlar 3 tane basarsak Fuse'a ne verdi lan? Aa, Blue Fluffy verdi. Çok tatlı bu. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. 3 tane Epic Alien Axolotl bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz üzere bize verdiği şey Epic Blue Fluffy. Çok tatlı. Ben bunları çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çıkan bunları da aynı şekilde kullanmamız gerekiyor. Ben bunları bir karışık bir şekilde 6 tane fuse'a basarsam bana ne verecek? Baktım. Evet, yeni yeni yumurta verdi yine aynı şekilde. Eski yumurtalardan da arkadaşlar pek fazla eski olmadığı zaman yeni şeyler çıkartabiliyorsunuz. Bu arada 3 tane Rainbow Blue Bee The Alien'ı deneyeceğim. Ne çıkıyor? Stacked Dominus mu verdi bana? Ne alaka? Legendary verdi. Abi çok karmaşık bir şey yapıyor ya. 4 tane basarsam. Bak mesela 4 tanem kalmış. Bu sefer de Alien Erachant verdi. Çok saçma ama. Şimdi arkadaşlar 3 tane astronot kiti bastığımız zaman genelde Rainbow'unu veriyor diyecektim. Evet, bu sefer Golden Rare Alien Erachant verdi. Şimdi arkadaşlar Jelly Alien'ın Golden hallerini basacağız. Şimdi hızlı bir şekilde 4 tane değil 3 tane basmak istiyorum. Farklı bir şey verdi. 2.73 milyonluk Rare verdi Golden haline hem de. Tamam, bir 3 tane daha basalım. Evet, bunu veriyor. Biz bunların golden halini değil de mesela bunun 4 tanesini fuse'larsak bana rainbow'unu veriyor genelde, evet. Yine her zamanki gibi bu taktik çalışıyor. 4 tane golden basarsanız yine aynı şekilde rainbow veriyor. Rainbow halini veriyor bize. Mükemmel. Ben şimdi bunu birazcık çıtayı biraz daha arttırmak istiyorum. Mesela 6 tane basarsak ne olur? Ha, 6 tane de farklı bir şey mi verdi? Dur bakayım. Oha! 9 8 Lion. Ama bu şey arkadaşlar. Yeni gelen pet yumurtaların en düşüğündeki Epic bu arada. Yani Rainbow halini verdi ama hoş yani, bence baya güzel bu. Bunun bir kaç tanesini daha yapalım? 8 tanesini yapsak mesela ne verdi bu sefer de? Yine verdi lan bunu. Oha, ne alaka? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun 12 tanesini fuse'larsak bize ne verecek? Onu merak ediyorum ben. Oy, Alien Erachant'ın Rainbow halini veriyor. Oha. Dur bakayım. Bakın arkadaşlar. Jelly Alien'ın Golden halini arkadaşlar 12 tane bastığınız zaman size Rainbow halini veriyor. Bu hangisinin lan o? Bak adını unuttum ya. Çok fazla yeni yumurta var. Ama 10 tane var şimdi. Tamam, 10 tane, 2 tane de Vampir Bat basarsak ne olur? Yine aynı şekilde verecek mi acaba? Merak ettim. Hayır, bak bu sefer de Blue Fluffy'nin Golden halini verdi. Oha. Demek ki arkadaşlar Jelly Alien'ın Golden halini 12 tane basarsanız Alien Arachnoid'ın Rainbow halini veriyor. Çok iyi ya. Bir şey diyeceğim. Bizim eski vampir betlerimiz ne işe yarıyor şu an? Onu merak ettim. Evet, vampir betten bastım mesela bir tane. Ne? Alien Arachnoid'ın Golden halini mi veriyor bunlar bir de? Bakayım şunları bir tekrardan çıkartalım arkadaşlar. Şimdi 3 tane vampir bet bastım. Ne verdi? Alien Arachnoid Golden. Ciddi misin sen? Tamam. 4 tane basarsam yeni bir pet mi verdi? Astronaut Cat'in Rainbow halini verdi. Oha. Arkadaşlar eski yumurtalardan kalan yumurtalarınız şeyleriniz varsa eğer onlarla da basabilirsiniz. 3 tane bastım. Oha, Jelly'nin Rainbow halini verdi. Bir şey diyeceğim. Eski güncellemedeki arkadaşlar şeylerimizi hatırlıyorsunuz. Petlerimizi hatırlıyorsunuz. O şekerlerle kastığımız petleri hatırlıyorsunuzdur zaten. Şimdi arkadaşlar bunlardan mesela 3 tane ben tekrardan basayım desem ne verdi? Bu sefer de farklı bir şey verdi. Alien Axolotl verdi. Golden halini. Ne diyorsun ya? Bir şey diyeceğim. Bunlardan 12 tane basarsam çok merak ettim bu arada. Deneyeceğim sizin için. Sırf sizin için deniyorum arkadaşlar. Ve bastım arkadaşlar. Ne verdi? Oy, Alien Axolotl Rainbow halini verdi. Oha, 7 milyonluk hem de. Tamam bak, güzelmiş bu arada bu. Ben bu taktiği beğendim bu arada. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim bir şey var. Blue Fluffy ile Red Fluffy pek fazla şey olmuyor ama Red Fluffy'den arkadaşlar 3 tane basarsak ne verecekmiş bize? Ne? Jelly Alien'ın Rainbow halini mi? Güzel. Tamam. 3 tane daha basalım arkadaşlar Red Fluffy'den. Evet, yine aynı şekilde Jelly Alien'ın Rainbow halini verdi. Tamam. Bir 3 tane daha basalım. Yine aynı şekilde Rainbow halini veriyor arkadaşlar. Tamam, yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bunlardan arkadaşlar 4 tane basarsak ne olacak? Red Fluffy'den 4 tane basarsak 4 milyonluk en yani 3 pardon 6 tane yumurta gelmişti arkadaşlar. 6 yumurtanın en yani ilk sırasındaki yani ilk yumurtalardan arkadaşlar en düşük masraflı petin en düşük masraflı yumurtanın en iyi petlerinden birini verdi. Rainbow halini bu arada. Şimdi bunları da çıkartalım. Şimdi Red Fluffy'den arkadaşlar ben bir 6 tane falan basmayı düşünüyorum. Evet, 6 tane basınca ne veriyormuş bize? Red Fluffy'nin Golden halini veriyormuş. 6 tane basınca. Bir dakika deneyeceğim. Başka daha da verebilecek mi bana? 3, 4, 5, 6 tane var arkadaşlar. 6 tane bastım. Ne verdi? Ha, yine bunu verdi 4 milyonluk ama bu birazcık daha güçlüymüş o diğerine oranla. 5, 6 tane tekrardan basıyorum. Ne verdi? Bu farklı mı verdi bu sefer? Yok. Red Fluffy'nin Golden halini veriyor. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. 6 tane Red Fluffy basarsanız şu gördüğünüz Golden halini ya da arkadaşlar Rainbow halini bu 9-8 Lion alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar şimdi Blue Fluffy'lere başlayacağız. Blue Fluffy'lere bastığımız zaman 3 tanesini yine aynı şekilde büyük ihtimalle değilmiş. Alien Axolotl verdi bu sefer de. Şimdi Jelly Alien'ın Rainbow halini verdi. 3 tane daha basalım. Şimdi arkadaşlar bunların bir 6 tanesini bassak ne olur diye düşünüyorum şu an. Evet, 6 tanesinde 9-8 Lion yazıyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu an Red Fluffy'ler daha iyi. Blue Fluffy'lere göre daha iyi Red Fluffy'ler. Haberiniz olsun. Bakın mesela 6 tane bastım. Evet, Red Fluffy'nin Golden halini verdi bu sefer de. Blue Fluffy'lerin Evet arkadaşlar, dediğim gibi Blue Fluffy'ler o kadar da güzel değil. Eğer ki Red Fluffy'niz varsa onlarla daha iyi şeyler yapabilirsiniz ama Blue Fluffy'ler o kadar da hoş değil. Bakın mesela 7.56 milyonluk Rainbow haline çıkarttım Alien Axolotl'un. Şimdi devam edelim. Ben şöyle bir karma yapmak istiyorum. Blue Fluffy 3 tane, Red Fluffy 3 tane. Basınca ne veriyormuş bize? Nine Eyed Lion. Bu güzel değil bu arada. Ben bunu beğenmedim. Şimdi arkadaşlar klasik şeye geldik. Glibu'da Alien çıkartmıştık biz bayağı Rainbow halini. 3 tanesini birleştirdiğimiz zaman bize Nine Eyed Lion veriyormuş. 4.44 milyonluk bir güce sahip. Tekrardan 3 tane basıyorum. Evet. Bunlarla 3 tane 3 tane bastığınız zaman arkadaşlar bunu alabiliyorsunuz ve ayrıca de yine değişkenlik gösterebiliyor. Jelly Alien'ın Rainbow halini alabiliyorsunuz. Ben şimdi tekrardan 4 tane basacağım. Mesela bastığım anda bana verdiği, evet, Astronaut Cat verdi mesela bu sefer. Bunda birazcık karışık arkadaşlar işler. Şimdi üstlere biraz daha çıkalım. Werewolf'lar da varmış bizde aslında. Şu iki tane Stacked Dominus'ta şunları bir birleştirmek istiyorum. Ne verecekse versin. Pek fazla işime yaramayacak zaten. Bunları yine aynı şekilde sizlere dağıtacağız arkadaşlar. Yine Discord sunucumuza kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Mükemmel derecede petler açıyoruz. Bakın 360 petim olduğuma bakmayın. Şurada yine 127 milyar falan benim şeyim var. Tek coin'im var. Tekrardan zaten pet açacağım ben. Video biter bitmez. Alien Erechant'ın arkadaşlar Golden halinin 3 tanesini fuse'larsak eğer bize ne veriyormuş bakıyoruz. Evet, Blue Fluffy'nin Golden halini veriyormuş arkadaşlar. Böyle bir şekilde tekrardan 3 tane fuse'layalım. Bu sefer de Astronaut Cat'in Rainbow halini veriyormuş. Bir 3 tane daha fuse'layalım arkadaşlar. Sizin için bunları yapın bu arada. Normalde yapmam. Evet, Blue Fluffy'nin Epic Golden halini veriyormuş. Mükemmel. Tamam, hoşuma gitti bunlar. Werewolf'lar arkadaşlar. Bunlar çok önemli aslında. Sizlere dağıttığım Werewolf'lardan şu güzel şeyler alabilirsiniz. Bakın mesela 3 tane Werewolf birleştirdim. Blue Fluffy'nin Golden halini aldım mesela. 4 tane birleştirsem ne veriyormuş? Yine aynı şekilde Red Fluffy veriyormuş. Tamam, güzel. 3 tane daha birleştirirsem ne olacak? Evet, yine aynı şekilde Red Fluffy kazanıyormuşuz. 3 tane daha birleştirirsek tekrardan bakıyoruz ki evet arkadaşlar Red Fluffy, hep Red Fluffy kazanıyoruz bunlardan. Yani güzel, bence hoşuma gitti benim. İşime yarar bunlar arkadaşlar. Şimdi 3 tane Alien Axolotl bastığımız zaman ne veriyormuş bize? Yine Red Fluffy verdi. Red Fluffy'ler hoşuma gidiyor benim bayağı. Şimdi arkadaşlar merak ettiğim bir konu var. 3 tane Basic Jelly Alien'ı basarsak ne verir bize? Kötü bir şey mi verdi? Yok lan. Aa, Blue Fluffy verdi. 3 tane Basic Rainbow'lardan. Bu sefer ne verdi? Oy, Alien Axolotl'un Rainbow halini verdi. Bak güzelmiş bu arada bu. Tamam. 3 <gasps> Ne? Alien Erechant'ın Rainbow halini verdi. Çüş. Tamam. Şuna basalım. 3 tane daha. Bir daha verdi. Bir 3 tane daha bastık. Abi bu sefer farklı bir şey verdi. Alien Axolotl'un Rainbow halini ve Alien Erechant'ın Rainbow halini veriyormuş. Biraz daha denemek istiyorum aslında ama 4 tane deneyeceğim bu sefer. Birazcık daha deneyeceğim. Hemen bakmayacağım. Evet. Alien Axolotl'un şeylerini veriyormuş 4 taneyle. Diğer türlü de Alien Arachnoid'ın Rainbow halini veriyormuş. Bunlar Rare, bu da Epic'miş arkadaşlar. Epic'ler daha iyi olduğu için bence 4 tane fuse'larsanız daha çok işinize yarar arkadaşlar. Ben şimdi 4 tane tekrardan fuse'layacağım. Yine fuse'ladığım zaman bakın bu sefer de 6.69 milyonluk Alien Arachnoid'a ulaştık. Rainbow haline bu arada. Şimdi 3 tane Astronaut Cat fuse'larsak ne olur diye merak ettim içimden böyle. Evet, 5.36 milyonluk Red Fluffy geldi. Şunları bir tekrardan çıkartalım. Şimdi benim merak ettiğim Nine Eyed Lion arkadaşlar. Bunlardan 3 tane fuse'larsak Rainbow haline ne verecekmiş bize? Evet. Mükemmel. Alien Axolotl verdi. 7.23 milyonluk. Ama yok be, o kadar da aslında şeye girmedim. Kâra girmedim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla da yeni petlerin şeylerini alabilirsiniz. Rainbow hallerini. 2 tane bundan bassam, 3 tane de bundan bassam bana ne verir mesela? Bakalım. Kötü verdi. Birazcık güç farkı var sadece, o kadar. Şimdi 3 tane Blurred Agony yine basarsak bakalım ne verecek? Onu merak ettim. <gasps> Oha! Mibo yine Spaceship verdi. Legendary Rainbow. 8.64 milyon. Çüş. Oha. Arkadaşlar 3 tane. Aa, bu ama Blue Fluffy'miş. Şu araya bir tane Red Fluffy karışmış. Tamam. 3 tane Blue Fluffy yaptığımız zaman ne veriyormuş bize? Yine Alien Axolotl veriyor. Şimdi bundan tekrardan Red Fluffy'lerden 3 tane fuse'larsam ne veriyormuş? Bak, Red Fluffy'lerden 3 tane fuse'larsak eğer Mibo yine Spaceship'in Legendary Rainbow haline veriyormuş. Of, bir şey diyeyim, çok güzelmiş bu arada. Benim merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Legendary The Grim Reaper'ları basarsak ne veriyor dediğim anda evet, Mibo yine Spaceship veriyormuş yine aynı şekilde. Güzel. Bunlar iyi. Şimdi bunlardan arkadaşlar 3 tane basınca bunları ver. Aa bak, bu sefer değişkenlik gösterebiliyor demek ki. Değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Red Fluffy'lerle Blue Fluffy'leri aslında karıştırabiliriz ya. Bakın 2 tane Red Fluffy miydi? Bir dakika. 2 tane Red Fluffy, bir tane Blue Fluffy yaptığımız zaman evet. Aa, Red Fluffy çıktı bu sefer Rainbow hali. Ne? Bir dakika. Bir Red Fluffy, iki tane de ya, iki tane Red Fluffy, bir tane Blue Fluffy yaptığımız zaman ne verdi bize mesela? Evet. Mibo'nun Spaceship verdi arkadaşlar. 8.82 milyonluk. Şimdi bundan 4 tane yaparsak 2 tane Red Fluffy, 2 tane de Blue Fluffy yaptığımız zaman ne veriyormuş bize bakalım hemen. Evet. Blue Fluffy'nin Rainbow halini veriyormuş. Keşke Red Fluffy olsaydı daha iyi olurdu bence. Şimdi arkadaşlar Alien Arachnoid'ın 3 tanesini fuse'layalım. Ne veriyormuş bize? Genelde bunları veriyor. Aa, bir şey değil mi? Blue Fluffy veriyormuş. İyiymiş. Şunları bir tekrardan çıkartalım. Ne çıkarttığımızı hızlı bir şekilde görmeniz açısından gösteriyorum arkadaşlar. Tekrardan Alien Arachnoid'da 4 tanesini fuse'layalım bu sefer de. Fazla bir şey kalmamış. Chloe Legendary mi verdi? <gasps> Star Surfer verdi. Bir şey değil mi? Bunu çıkartmaya çalışıyordum ben. Tamam. Bunu da güzelmiş bu arada. Çok iyi bu arada aslında. Daha iyi lan. Şunlardan 3 tane karışık yapsak. Bir tane The Grim Reaper, bir tane Alien Arachnoid Golden Hale, bir tane de Blue Fluffy'nin Golden halini fuse'larsak evet, Bailey'in Legendary'sini veriyormuş yani. Mibo yine Spaceship. Tamam. Güzelmiş bunlar da. Şimdi arkadaşlar Alien Axolotl'dan 3 tane basarsak Rainbow halini ne veriyor? Oha.
Red Fluffy'nin Rainbow halini veriyormuş. Tamam. Alien Axolotl'dan bunlar bu arada epikmiş ya. Ben bunları şeylerle karıştırdım. Yine tekrardan Star Surfer verdi. 3 tane Alien Axolotl fuse'larsak bunları veriyormuş demek ki arkadaşlar yani. Bu sefer farklı bir şey mi verdi? Blue Fluffy, aynen bakın. Bu Red Fluffy, bu da Blue Fluffy arkadaşlar. Arasında pek fazla bir fark yokmuş. Şimdi arkadaşlar Alien Axolotl'un fazla kalmadığı için şu 3 tane Legendary Meban Spaceship'i bastığımız zaman ne veriyormuş bize? Evet, 15 pardon 14.6 milyonluk Star Surfer Legendary veriyormuş. Bunlar neymiş zaten? Bunlar Legendary'miş. Önceki pet'in ama Legendary'lerine basarsak onu veriyormuş. 4 tanesini fuse'larsak Unable to has, nasıl yani ya? Niye fuse atmıyor ki bana? 3 tanesini fuse'layabiliyormuşuz mesela. 3 tane fuse'larsak Star Surfer alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben şimdi değişik bir şey daha yapmak istiyorum. Mesela Miben Spaceship Alien Axolotl. Bir de bende bir tane arkadaşlar ayrıca de Werewolf kalmıştı. Dark Matter bastım. Ne verdi bana? Yine aynı şekilde Star Surfer verdi. Bunlarla güzel bir şekilde kasılabiliriz aslında. Sürekli bunları yaparak mükemmel şeyler yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir tane Blue Fluffy, hatta 3 tane Blue Fluffy yaparsak ne veriyormuş? Aa, olmuyor lan. Oha. Şunları bir karıştıralım. Yine vermiyor. Epikleri nasıl yapamıyorum ben ya? Bunları bir hepsini seçeceğim. 10. Aa, 10 tane seçersek olmuyor bu arada. Yeni fuse'lar gelmesi gerekiyor. Bunları fuse'layamıyoruz sanırsam. Evet. Bunları fuse'layamıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok ama şunları bir tekrardan ben 12 tane olarak bir yakabiliyorsam bile yakacağım yani. Sizin için deneyeceğim. Olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde olmuyor. Evet arkadaşlar, en iyi petlerimi taktım. Çıkartabildiklerimiz zaten bunlardı. Star Surfer. Bende olmayan petleri de çıkarttım ayrıyeten de. Size neler neler çıkartabileceğinizi gösterdim. Bunlarla arkadaşlar daha iyi yerlere gelebiliyorsunuz. Videonun başındaki yerleri zaten izlediyseniz. Videoyu komple başından sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayanlar da ayrıyeten arkadaşlar inşallah Roblox hesapları kapanır falan filan. Hepsini tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay demeden arkadaşlar hemen kanala abone olmayı ve bildirim tüm şeklinde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve ayrıyeten de videoya like atıp güzel bir de yorum atın. Ve ayrıca arkadaşlar Discord sunucumuz açıklama linkinde var. Mükemmel bir şekilde oraya gelebilirsiniz. Roblox grubuma da katılarak mükemmel bir şekilde Roblox grubuma katılarak da mükemmel bir şekilde bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.